Bir de kısa çalışma ödeneğinden kurtulmak istiyorlar sanırım.
Aslında. Vallahi kısa çalışma ödeneğinden yararlananlar yani o kadar sınırlı ki, o kadar sınırlı ki ve daha hala paralar da başlamadı ödenmeye. Ya da %5 civarında falan galiba.
Ya biz de yararlanıyoruz müdürüm.
%5-10 civarında başladı. Hı?
Müdürüm, biz de yararlanıyoruz.
Nasıl yararlanıyorsun?
Kurumu olarak başvurunca alıyoruz.
Evet. Siz başvurdunuz mu?
Başvurdum.
Cumhuriyet Gazetesi olarak.
Evet.
Nasıl yararlanıyorsunuz? Anlat bakayım.
Ya onu geliyor işte o kısa çalışma ödeneği, hatta bize duyuru yapıldı personelden.
Hı.
Yani 100 lira 200 lira eksik olabilir, fazla olabilir. Onu sonra mahsuplaşacağız falan diye. Tek tek
Devletten para geliyor.
kısa çalışma ödeneği denen o şeye başvuruyorsun.
Evet, oradan. Ha.
Kişi başına, yani çalışan kişi başına geliyor.
Tamam. Peki kısa çalışıyor musunuz ki ödenekten yararlanıyorsunuz?
Yok, tam çalışıyoruz. Kısa çalışmıyoruz, tam çalışıyoruz.
Ama ödenekten nasıl yararlanıyorsunuz o zaman?
Ya onun teknik şeyini ben bilmiyorum.
Karıştırmayayım peki. Ama yani şaşırdım, bilmiyordum.
Yani sizin de kurum olarak başvurabilirsiniz.
Aa, biz başvurduk mu acaba Halk TV olarak? Hiçbir fikrim yok vallahi. Kim